Yani adam namaz kılmıyor, ondan sonra kedi köpek besliyor. Onlara mama veriyor. Sokak sokak dolaşıyor, onlara mama veriyor mesela. Adam oruç tutmuyor, ondan sonra sokaklardaki çöpleri temizliyor mesela. Bunu hayır olarak görüyor. Anlaşıldı değil mi? Ondan sonra sabah namazına kalkmıyor, sahilde yürüyüş yapıyor, sağlıklı olacağım diye. Sabah namazı vakti. Ha, bu adamlar neden böyle? Bu zındıklara hevai nefse tabi oluptur yerleri tamu yusabi. Bu adamlar diyor, nefislerinin peşine düşmüşler. Nefisleri bu adamları kandırmış. Asıl vazifelerini bunlara unutturmuş. Vazifesi olmayan veyahut da önemli olmayan şeylerle bu insanları meşgul ediyor. Anlaşıldı değil mi? Mesela bir hırsız bir bahçeye gireceği zaman gelir bakar. Eğer bahçede koruma köpeği varsa, orada koruyan köpek varsa ne yapar? Köpeği meşgul etsin diye ona bir parça et atar, değil mi? Köpek de asıl vazifesini unutur, o etle uğraşır, kemikle uğraşır. Bak ne oldu? Vazifesi olan korumayı bıraktı, vazifesi olmayan kemiği kemirmeye başladı. Ha, adam o zaman ne yaptı? Arka taraftan dolaştı, güzelce evi boşalttı, gitti. İşte bu nefis de aynı böyle bizi kandırıyor. Önemsiz şeylerle bizi uğraştırarak önemli şeyleri unutturuyor. Sonra bakıyorsun eyvah namaz kaçmış. Kaçar tabii, daha mühim şeyler, daha mühim namazın varken mühim olmayan şeylerle uğraşırsan kaçar tabii. Çayımı içeyim, işte onunla bir şey konuşayım, eve gideyim. Anlaşıldı. Ondan sonra falanca zaman kılarım, şu müşteri gitsin de ondan sonra kılarım diye gereksiz bahanelerle son derece mühim olan namazımızı böylece aksatmış oluyoruz. Ya bu tuzağa hepimiz düşüyoruz. Ya Rabbi, nefsin tuzağına düşmekten bizleri muhafaza eyle. Bizleri nefsimizin esaretinden, onun oyuncağı olmaktan kurtar ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Kabul eyle ya Rabbi. Evet. Bunların var.